Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim T V'de online derslere hoş geldiniz. Coğrafya dersinde hayvancılık ve ormancılık konularını anlatacağım arkadaşlar bugün sizlere. Türkiye'de hayvancılık başlığıyla başlayalım. Şimdi e, hayvancılıktan bahsederken hayvancılık, tarım, ormancılık bunlar bizim birinci ekonomik faaliyetler grubuna dahil ettiğimiz faaliyetlerdir ve ülkemizin ekonomisi içinde son derece büyük bir öneme sahip faaliyetlerdir. İşte biz hem e, gıda anlamında, beslenme anlamında hayvancılıktan yararlanırız hem de buna bağlı olarak işte e, tarımsal üretim anlamında, işte tarımsal üretimin yan ürünü e, anlamında, e, sanayi, hayvancılık sanayisi, hayvancılık sektörü, e, dericilik e, sektöründe kullanırız hayvan e, hayvanları ya da hayvansal üretim bu amaçlarla kullanırız. Mera, otlak hayvancılığı ve besi ahır hayvancılığı olmak üzere hayvancılığı ikiye ayırıyoruz. Bunlardan mera, otlak hayvancılığı. Hayvancılığı e, doğal koşullara bağlı olarak yaptığımız sistemdir. İşte bize Kuzey Anadolu bölgesinde, Erzurum, Kars bölgesinde, çayırlarda bu gördüğünüz gibi hayvanların etrafa yayılarak rahat rahat e, beslenmesini kendilerinin sağladığı ve yılın bir döneminde sadece hayvanların yem tükettiği bir hayvancılık e, türüdür. Burada doğal koşullara bağlıdır. Doğal koşullara bağlı olduğu için tarım verim anlamında e, düşüktür. Yıldan yıla e, tarımsal anlamda bir düşük verim söz konusu oluyor. Hangisinde? Mera hayvancılığında arkadaşlar. Evet. Verim düşüktür dedik. Hangisinde? Mera hayvancılığında. Peki mera hayvancılığında e, bunun alternatif olarak besi hayvancılığı var. Ahır hayvancılığı, besi hayvancılığında. Ahır hayvancılığında hayvan genellikle böyle e, bir e, kapalı alanda tutuluyor. Hayvanın ihtiyaç duyduğu yemi, hayvanın ihtiyaç duyduğu ilacı, hayvanın ihtiyaç duyduğu suyu dışarıdan veriliyor. Bu hayvanlar dışarıya çıkmıyor. E, bu kapalı alan içerisinde tüm ihtiyaçları dışarıdan birileri tarafından karşılanıyor. Hayvan şurada gördüğünüzde bakın doğal koşullara bağlı. Yani burada otlakların verimli olduğu yıl hayvancılıkta yine verim çok yüksek. Yine iklimin iyi gittiği zaman dilimlerinde çok yüksek verim alabiliyor ama e, burada öyle bir durum söz konusu değil. Burada zaten bütün malzeme dışarıdan geldiği için e, yıldan yıla üretimde dalgalanmalar olmuyor. Yıldan yıla verimde dalgalanma olmuyor. Bu işte yapay yemlerin kullanıldığı e, besi hayvancılığında, ahır hayvancılığında verim son derece yüksek oluyor. Tercihen bunun yapılması gerekiyor. Yani besi hayvancılığı, ahır hayvancılığı verimi daha yüksek tutuyor. Ama eğer doğal hayvancılık, yani mera hayvancılığı yapılacaksa, çünkü burada gerçekten de organik hayvancılık dediğimiz bir sektör devreye giriyor. Bu da son derece son yıllarda ekonomik getirisi olan bir sektör. Bunun sağlanabilmesi için İşte meraların e, düzenli kontrol edilmesi gerekiyor, ıslah edilmesi gerekiyor. Eğer doğal koşullara bağlı olarak yapılacaksa da bundan maksimum verimi elde etmemiz gerekiyor. Besi ve ahır hayvancılığından da bahsettik. Peki Türkiye'de hayvancılığın geliştirilmesi için neler yapılması gerekiyordu? Türkiye'de hayvancılığın geliştirilmesi için öncelikle hayvan soylarının ıslah edilmesi gerekiyor. Hayvan soylarının ıslah edilmesi, ıslah etmek iyileştirmek demek, yani düzenlemek, yenilemek demek.
En iyi verimi veren hayvanların, en iyi sütü veren hayvanların, eti ve süt verimi daha yüksek olan hayvanların üretimine teşvik verilmesi gerekiyor. Mera hayvancılığı yerine besi hayvancılığı yapılması gerekiyor. Bunu az önce söyledik. Mera hayvancılığında doğal koşullara bağımlı olduğumuz için verim düşük. Ama besi hayvancılığında verim daha yüksek. Otlaklar ıslah edilmelidir. Otlakların ıslah edilmesi, otlakların zararlı otlardan korunması, aşırı otlatmanın engellenmesi, bunlar da hayvancılığa katkı sağlayan, hayvancılığın gelişmesi için önemli e, durumlardan birkaç tanesi. Erken yaşta hayvan kesimlerinin önlenmesi gerekiyor. Neden erken yaşta hayvan kesimlerinin önlenmesi gerekiyor? Çünkü bir hayvandan maksimum verimi alabileceğimiz zaman içerisinde o hayvanı kullanmamız, etinden, sütünden ve e, derisinden daha e, maksimum düzeyde yararlanmamız için ve hayvanların o sağlıklı büyümesini sergileyebilmek için erken yaşta hayvan kesimlerinin engellenmesi gerekiyor. Hayvan hastalıklarıyla mücadele edilmesi gerekiyor. Özellikle kırsal alanda, kırsal kesimde hayvanlar e, çok fazla E, hastalanabiliyorlar ve bu hastalık farkına varmadan bir köye, bir e, mezraya tamamen bulaşabiliyor ya da çok rahatlıkla e, ülke geneline yayılabiliyor. O yüzden bireysel anlamdaki o çiftçilerin, köyde yaşayan insanların da e, kontrol edilmesi gerekiyor. Yani hayvan hastalıklarıyla hem besi ve ahır hayvancılığında hem de mera hayvancılığında mücadele edilmesi gerekiyor. Doğal ve suni yem üretimi artırılması gerekiyor. İşte bazı bölgelerde hayvanlar merada e, işte beslerini sağlıyor. Yani hayvan orada besleniyor. Kış dönemi geldiği zaman yeterli miktarda yem bulamadığı zaman, yeterli miktarda saman bulamadığı zaman hayvan güçten düşebiliyor. İşte hayvan e, daha çabuk hastalanabiliyor ya da hayvanda et ve süt verimi çok düşük olabiliyor. Bunu engellemek için hem doğal hem de suni yem üretiminin arttırılması gerekiyor. Hayvancılıkla uğraşan kişilere eğitim verilmesi gerekiyor ve kredilerin de sağlanması gerekiyor. Eğitim her şeyin başında geliyor çünkü e, çok eski usullere dayanan bir e, hayvancılık sistemi var Türkiye'de. Modern hayvancılık yöntemlerinden çiftçiler haberdar değil. Öncelikle çiftçilerin modern hayvancılık yöntemlerinden haberdar olması gerekiyor. Daha sonra da çiftçilerin bu hayvancılık yöntemlerini hayata geçirmesi için maddi anlamda desteklenmesi gerekiyor diyebiliriz. Hayvancılık faaliyetlerine baktığımız zaman Türkiye'de küçükbaş hayvancılık, büyükbaş hayvancılık, kümes hayvancılığı ve diğer hayvancılık olarak adlandırdığımız ipek böcekçiliği, arıcılık ve su ürünlerine dayanan hayvancılık sistemleri gruplar halinde anlatabiliriz. Bunlardan küçükbaş hayvancılıkta keçi, koyun, işte tiftik keçisi, kıl keçisi, bunlardan bahsedeceğiz. Koyun Türkiye'de en fazla beslenen türlerden bir tanesi. Koyunun etinden, sütünden, yününden ve derisinden yararlanıyoruz. E, Özellikle bozkır iklimine çok büyük anlamda uyum sağlamış türlerden bir tanesi. Kurak, yarı kurak iklim bölgelerinde yaygın olarak yetiştiriliyor. Türkiye'de en fazla e, sorunlar, koyun e, yetiştiriciliğindeki karşımıza çıkan sorunlar et ve süt veriminin düşük olduğu yerli ırkın tercih edilmesi ve e, kar örtüsünün uzun süre yerde kaldığı zamanlarda hayvanın ahırlarda beslenmek zorunda kalması. Bu da zaten e, yem ihtiyacını e, arttırdığı için genelde verimin düşmesine neden oluyor. Türkiye'de beslenen türlerden karaman, merinos, kıvırcık, dağlıç ve sakız var. Bunlardan verimi en yüksek olan merinos türüdür. Türkiye'de koyun besiciliği daha çok Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yani bozkır ikliminin yaygın olarak görüldüğü alanlarda, kurak yarı kurak iklim bölgelerinde, özellikle düz plato sahalarında yetişiyor. Koyun genelde çok fazla engebeli dağlık, dağlık alanları sevmez. En fazla yetiştirilen koyunlar Van, Konya, Urfa ve Ağrı illerinde ilk sıralarda görüyoruz. Yoğunluğa baktığımız zaman Iğdır'da bir yoğunluk olduğunu görüyoruz. Ama genel dağılıma baktığımız zaman Türkiye'nin her yerinde, hemen hemen her yerinde koyun yetiştiriciliği var. Sadece dağların çok engebeli olduğu Karadeniz kıyı şeridinde ve e, nispeten daha az, e, daha dağlık olan bölgelerde e, oranın biraz daha azaldığını ama Türkiye genelinde çok yaygın bir koyun yetiştiriciliği olduğunu görüyoruz. Kıl keçisi, bunun diğer adı Toros keçisidir. Toroslara çok güzel uyum sağlamıştır. Bu keçiler dağ keçileridir. Yani dağlık alanlarda, engebeli alanlarda çok rahatlıkla varlıklarını sürdürebilirler. Bu keçilerle ilgili şöyle bir problem var. Bunlar ağaçların sürgün yerlerini ve kabuklarını yedikleri için orman örtüsünü ciddi anlamda tahrip ediyorlar. Çünkü bu hayvanlar e, o dağlık koşullarda, zor koşullara adapte olabiliyor ama e, bu da bir yandan da doğal bitki örtüsüne zarar vermelerine neden olabiliyor. Hatta devlet tarafından, Orman Bakanlığı tarafından e, kıl keçisinin sayısını azaltmaya yönelik bir politika izlenmesine yönelik bir çalışma da yapılmıştı. Çünkü o bölgedeki e, orman örtüsünü ciddi anlamda tahrip ediyor bu keçiler. Kıl keçisinin etinden, sütünden, kılından ve derisinden yararlanılıyor. Dağlık ve engebeli alanlara en fazla uyum sağlamış hayvan türlerinden, küçükbaş hayvan türlerinden bir tanesi kıl keçisi. En fazla Akdeniz'de, Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da yetiştiriliyor. Mersin, Adana, Antalya, Diyarbakır ve Siirt'te ilk sıralarda yer alıyor. Koyun kadar baskın bir e, haritası yok. Her yerde yetiştirilir bir haritası yok. Özellikle Toros Dağlık kuşağına güzel uyum sağladığını görüyoruz kıl keçisinin. Tiftik keçisi, diğer adıyla Ankara keçisi. Tiftik keçisi e, yünü çok kıymetli olan bir keçi türüdür. Bunun yününe moher adı veriliyor. E, çok kıymetli ve maddi anlamda da getirisi çok yüksek bir keçi türüdür. Bunun da üretimde bazen yıldan yıla denge, e, böyle düşüşler meydana gelebiliyor. Kıl keçisiyle ilgili özellikle şunu söylememiz gerekiyor. Yani bunu bilmemiz gerekiyor.
E, şey, tiftik keçisiyle alakalı. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yaygın olarak yapılıyor üretimi ve başta Ankara olmak üzere e, İç Anadolu bölgesinde çok yaygın olarak yapılıyor üretimi. Ekonomik değeri çok yüksek bir tür ve desteklenmesi gereken de bir türdür. Aynı zamanda bizim yerli de bir ırkımızdır. Türkiye'de tür ve ırklarına göre küçükbaş hayvan sayılarına baktığımız zaman yerli koyun sayısının yıldan yıla azalma gösterdiğini ama iki bin on sekiz yılında bir artış gösterdiğini görebiliyoruz. Yerli koyun sayısının e, oranını azaltıp daha çok Merinos'un oranını arttırmaya yönelik bir politika izlenmişti. Çünkü Merinos koyununun verimi yerli koyunun veriminden daha yüksek. Onun da yine yıldan yıla büyük oranda artış gösterdiğini ve iki bin on sekiz yılında, iki bin on sekiz yılına gelindiği zaman yani iki bin on bir ile iki bin on sekiz arasındaki hayvancılığa yönelik politikaların e, bu anlamda artı etki sağladığını ve hayvancılık sayısının arttığını gözlemleyebiliyoruz. Merinos koyununun arttırılmasına yönelik politika izlenmiş. Keçi yani kıl keçisinin e, oranı yıldan yıla azalma göstermiş. Yine iki bin on sekiz yılında bu da bir artış göstermiş ama kıl keçisinin özellikle zaten azaltılmasına yönelik bir politika izleniyordu. Hatırlayın, e, bitki örtüsünü tahrip ettiği için ağaçların kabuklarını ve sürgün yerlerini yedikleri için çok fazla orman alanlarını tahrip ettiği için yetiştirilmesine teşvik verilmiyordu. Tiftik keçisi, diğer adıyla Ankara keçisi, bunun oranında çok ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Aslında yönünün çok kıymetli olduğundan bahsetmiştik ve yetiştirilmesi için teşviklerin verilmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Yine iki bin on sekiz yılında onda da bir artışı görüyoruz ama ilk üretim yılından günümüze kadar e, büyük oranda bir azalma söz konusu. Toplam üretime baktığımız zaman aslında bin dokuz yüz doksan bir yılında elli bir milyon yüz doksan altı bin beş yüz otuz sekiz hayvan sayısıyla en fazla üretimi yaptığımızı ama günümüzde kırk altı bin kırk altı milyon yüz on dokuz bin dört yüz on yedi ile bu üretimin bin dokuz yüz doksan bir yılına oranla küçükbaş hayvancılıkta düştüğünü, hatta bu düşme eğiliminin normalde daha fazla olduğunu ama son yıllarda yapılan politikalarla biraz daha dengelendiğini görebiliyoruz. Türkiye'de altmış üç milyon üç yüz kırk bir bine ait bir e, hayvan sayısına ulaştığına dair bir haber var. Büyükbaş hayvancılık, büyükbaş hayvancılıkta sığır, manda ve e, at yetiştiriciliğinden bahsedebiliriz. Bunlardan sığır Türkiye'de en fazla sayıya sahip hayvancılık türüdür. Sığırın etinden, sütünden, derisinden yararlanılıyor. Yazları serin ve yağışlı geçtiği çayır bitki örtüsünün fazla olduğu yerlerde mera hayvancılığı olarak, büyük şehirlerin çevresinde besi yani ahır hayvancılığı olarak yetiştiriliyor. Marmara, Ege ve Akdeniz, şey Marmara, Ege, Akdeniz ve İç Anadolu bölgesinde ahır hayvancılığı olarak yetiştirildiğini görüyoruz. Türkiye'de et üretiminin ve süt üretiminin en fazla olduğu oran sığır hayvancılığına ait olarak yapılıyor. Yine sığır hayvancılığının e, ülke genelindeki dağılımına baktığımız zaman her yerde olduğunu görüyoruz. Ama bir Ege kıyılarında ahır hayvancılığı, Marmara'da ahır hayvancılığı olarak, İç Anadolu bölgesinde Konya civarında, Ve Doğu Anadolu bölgesinde, özellikle Erzurum-Kars bölgesinde mera hayvancılığı olarak yaygın olarak yapıldığını söyleyebiliriz. Neyin? Sığır üretiminin Konya, Erzurum, İzmir ve Kars başta geliyor. Bunlardan Erzurum'da ve Kars'ta doğal koşullara bağlı mera hayvancılığı olarak üretim yapılıyor. Konya ve İzmir daha çok besi hayvancılığının yapıldığı illerimiz. Sığır üretimine baktığımız zaman kültür, kültür melezi, yerli, manda e, türleri şeklinde büyükbaş hayvanları sınıflandırabiliriz. Bunlardan kültür melezinin yıldan yıla artış gösterdiğini, yine kültür e, sığırının, kültür melezi sığırının da artış gösterdiğini söyleyebiliriz. Yine yerli sığır üretiminde daha fazla, daha e, büyük oranda azalma olduğunu, manda üretiminde de yine azalma olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan manda üretiminden çok fazla bahsetmedik. Manda üretimi Musonlar Asyası'na uyum sağlamış bir e, hayvan türüdür aslında. Musonlar Asyası'nın hayvanıdır. Türkiye'de Samsun'da yapılıyor. Et verimi ve süt verimi çok yüksek bir hayvan cinsidir. Hayvan ırkıdır ama çok ciddi anlamda sulak alan seviyor. Yani bakması, beslemesi, e, hayvancılığın yapılması ekonomik faaliyet olarak birazcık zor bir e, süreç diyebiliriz. Zaten yıldan yıla da azalma olduğunu görüyoruz e, manda üretiminde. Yine bunun da artmasına yönelik teşviklerin verilmesinden bahsedilebilir. Toplam üretime baktığımız zaman bin dokuz yüz doksan bir yılında on iki milyon üç yüz otuz dokuz bin yetmiş üç büyükbaş hayvan varken günümüzde yani iki bin on sekiz yılında on yedi milyon iki yüz yirmi iki bin dokuz yüz yirmi bir hayvan sayısıyla aslında iki bin on sekiz yılına kadar büyükbaş hayvancılığın toplam üretiminde bir artışın olduğundan bahsedebiliriz. Kümes hayvanları, kümes hayvancılığına baktığımız zaman ördek, tavuk, hindi, kaz gibi hayvan türlerinden bahsedebiliyoruz. Kırsal kesimde daha çok bunlar doğal ortamda yetişiyor. Büyük şehirlerin çevresinde e, özel üretim sahalarında kümes hayvancılığı olarak yetiştiriliyor bu hayvan türleri. İşte hayvanın ihtiyaç duyduğu yemi ve suyu e, hayvana e, bulunduğu ortamda veriliyor. İşte e, hayvanlar burada beslenmesini sağlayabiliyorlar. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda e, aile işletmeciliği şeklinde yapılan bu hayvancılık türü, e, kümes hayvancılığı türü bu tarihten sonra büyük şehirlerin etrafında daha büyük kompleksli tesisler şeklinde yapılmaya başlandı. Tavuk Türkiye'de hem kırsal anlamda hem de kümes hayvancılığı içerisinde en fazla üretimi yapılan hayvan türü, aynı zamanda da tüketimi yapılan da hayvan türü en fazla. Çünkü hem etinden hem de yumurtasından yararlanıyoruz. Çok yaygın bir kullanım alanı var e, tavuk üretiminin. Bolu, Sakarya, Balıkesir ve Manisa Türkiye'de tavuk üretiminde en fazla paya sahip olan iller ve burada kümes hayvancılığı şeklinde yapılıyor.
Türkiye'de e, tür ve ırklarına göre kanatlı hayvan sayısına baktığımız zaman yumurta tavuğu üretiminde artış olduğundan, et tavuğu üretiminde artış olduğundan, hindi üretiminde artış olduğundan, kaz üretiminde nispeten bir azalma söz konusu olduğundan, ördek üretiminde yine yıldan yıla bir e, azalma söz konusu olduğundan bahsedebiliriz. Ama topluma baktığımız zaman bin dokuz yüz doksan bir yılında yüz kırk beş milyon elli bin yedi yüz yirmi altı hayvan varken iki bin on sekiz yılında bu üç yüz elli dokuz milyon iki yüz on yedi bin sekiz yüz altmış iki sayısına ulaşmış. Yani kanatlı hayvan sayısına da toplamda baktığımız zaman e, artış gözlendiğini söyleyebiliriz Türkiye'de yıldan yıla. İpek böcekçiliği, İpek böcekçiliği bir tırtıl türüdür aslında. Bu dut yapraklarını çok seven bir tırtıl. E, dut yapraklarının, dut ağaçlarının çok fazla olduğu bölgelerde yetişiyor. Etrafını ördüğü kozası daha sonradan tırtıl onun içinden çıkmadan, bozulmadan e, çok kıymetli bir e, iplik türünü meydana getiriyor ve bu iplik türüne bağlı olarak da e, çok hem dayanıklı hem de çok hafif bir kumaş türünü oluşturuyor. Diyarbakır, Urfa, e, Antalya, Bursa ipek böcekçiliğinde birinci sırada. İpek böcekçiliği deyince Bursa gelir genelde. Yani ipek deyince daha doğrusu Bursa ipeği meşhurdur. Aklımıza bu gelir. Ama şu, şunu söyleyebiliriz. Birinci sırada, üretimde birinci sırada Bursa değil, Diyarbakır'ın varlığından bahsedebiliriz. En fazla ipek üretimi, ipek böcekçiliğine dayanan ipek üretimi Diyarbakır'da yer alıyor. Özellikle son yıllarda suni ipeğin çok yaygın olarak kullanılması, fabrikalarda suni ipeğin üretilmesine dayalı olarak e, Türkiye'de ipek böcekçiliği yetiştiriciliğinde yıldan yıla bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Yani en sonunda ton cinsinden baktığımız zaman bu azalışın ne kadar büyük bir oranda olduğunu da gözlemleyebiliriz. Hem ipek böcekçiliğiyle uğraşan insan sayısında hem de en sonunda e, ipek kozasında, yaş ipek kozasında e, ton anlamında bir düşüş olduğundan bahsetmemiz mümkündür. Arıcılık genellikle Türkiye'de alternatif hayvancılık olarak yapılır. İşte tarımsal e, üretimle uğraşan kişiler, e, çiftçilikle uğraşan kişiler, hayvanları olan kişiler alternatif olarak ek bir e, hayvancılık kapısı olarak arıcılığı tercih ederler. Genellikle dağlık engebeli alanlarda, çok fazla çiçek türünün yetiştiği alanlarda, çok fazla e, işte iklim çeşitliliğinin görüldüğü bölgelerde, ağaç türlerinin çok fazla olduğu alanlarda e, arıcılık faaliyetleri yapılıyor. Bal, bal mumu, arı sunu, arı sütü, arı zehiri, polen, propolis gibi sağlık ve beslenme açısından son derece önemli e, şeyler elde edebiliyoruz, ürünler elde edebiliyoruz arıcılıktan. Arıcılığın e, Türkiye geneline dağılımına bakmadan önce bir anzer balından bahsedelim. Anzer balı mesela işte coğrafi işaret almış ürünlerden bir tanesi. Son derece meşhur kendisi. Rize'nin Anzer ilçesinde yetişiyor sadece anzer balı. O kadar çok çeşitli çiçekten polen alıyor ki O e, anzer balının çok küçük bir miktar çok büyük bir şifa olabilirken fazlası insanı zehirleyebiliyor. Muğla, Ordu, Rize, Kars, Bitlis, Hakkari, Ankara, Adana, Mersin en fazla arıcılık faaliyetinde bulunan yerler. Aynı zamanda bu alanlar çok fazla şeyin sağlandığı, işte çiçek türünün sağlandığı, çok fazla bitki türünün bulunduğu alanlarda e, birkaç tanesi. Su ürünleri. Su ürünlerinde işte balıkçılıktan, sünger üretiminden, ıstakoz üretiminden bahsedebiliriz. Midye, e, yine e, yengeç, e, ıstakoz gibi türlerden bahsedebiliriz su ürünlerinden elde ettiğimiz türlerden. Su ürünlerini denizlerde yapıyoruz. Türkiye açısından düşündüğümüz zaman üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke. Denizlerde yapabiliyoruz, göllerde yapabiliyoruz, kültür balıkçılığı olarak yapabiliyoruz. Akarsularda ve barajlarda yapıyoruz. Tatlı su ve tuzlu su balıkçılığı ve kültür balıkçılığı olarak da ayırabiliriz aslında bunları. Tuzlu su balıkçılığına baktığımız, yani açık deniz balıkçılığına baktığımız zaman bizde çok fazla e, aktif değil açık e, su e, açık deniz balıkçılığı. Neden çok fazla aktif değil? Çünkü Türkiye e, Cumhuriyeti, yani Türk kültürünün geçmişine baktığımız zaman bozkır kültürü egemen. Yani çok fazla balıkçılıkla uğraşan bir medeniyet, denizci bir medeniyet olmadığı için çok fazla bunu yapmıyoruz. Yine bizim vahşi avlama dediğimiz bir sistem var. O sistemle balıkçılık yapmaya devam ediyoruz. Bu da balıkçılıktan aldığımız verimin düşük olmasına neden oluyor. En fazla avlanan türler arasında hamsi, istavrit, kefal, çaça, lifer, mezgit ve palamut yer alıyor diyebiliriz. Ama açık deniz balıkçılığında çok başarılı olmadığımızı da söyleyebiliriz. En fazla e, balıkçılık yaptığımız, avladığımız, e, avlandığımız yer Karadeniz bölgesi. yüzde seksen oranla Karadeniz, yüzde on iki Marmara, yüzde beş Ege, yüzde üç de Akdeniz. Bu yine Karadeniz bölgesi özellikle suları soğuk olduğu için sudaki oksijen miktarı daha fazla, hayvan sayısının da burada daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Tatlı su balıkçılığı ve kültür balıkçılığına baktığımız zaman göllerden elde ettiğimiz balıkçılık tatlı su balıkçılığı. Çıldır, İznik, Eğirdir, Beyşehir, Ulubat bu göllerimiz bizim tatlı su göllerimiz ve burada çok fazla balıkçılık faaliyeti yapabiliyoruz. Yine burada kerevit, incil, inci kefali, sazan gibi hayvanları avlayabiliyoruz. Bir de kültür balıkçılığı dediğimiz bir sistem var. Kültür balıkçılığında böyle gördüğünüz alanlarda e, denizin içerisinde çevriliyor. Aynı böyle çitlerle çevrilirmiş gibi. Onların içerisinde işte yumurtlama e, zamanlarını, balıkların yumurtlama zamanlarını, işte yetişecek türleri, onların hangi boya geldikleri zaman ne kadarını tutulacağını, ne kadarını daha e, büyük boylarda üretiminin sağlanacağı, bu tamamen insanlar tarafından belirleniyor. Üretimde yıldan yıla dalgalanma olmuyor ama şöyle bir sıkıntısı var buranın da, ciddi anlamda o bölgedeki koy ve körfezlerin kirlenmesine ve çevre sorunlarına neden olabiliyor. Türkiye'de ormancılık diyelim son olarak. Ormancılığa baktığımız zaman sahip olduğu yaklaşık yirmi iki nokta üç milyon hektar orman alanı ile Türkiye yüz ölçümünün yüzde yirmi sekiz nokta altısı ormanlardan oluşuyor. Ama bu ormanları oluşturan ağaçların her biri ormancılık sektörü için uygun değil. Özellikle Karadeniz bölgesindeki ormanlar ormancılık sektörü için uygun ağaçlardan oluşuyor. Çünkü Akdeniz bölgesinin ormanları ve Ege'nin ormanları maki çalı türlerinden oluştuğu için çok fazla verimli e, ağaç meydana getirmiyor.
Ormancılık için tomruk, maden ve telefon direği, sanayi, kağıt, yakacak odun ve lif yonga odunu üretimiyle katkı sağlanabiliyor ormancılık faaliyetlerinden. Yine Türkiye'de üretilen kerestenin yüzde yetmişi inşaat, yüzde yirmisi mobilya, yüzde onu da diğer sektörlerde yer alıyor. Bursa, Kayseri, Ankara, İzmir ve Adana mobilyacılıkta en fazla öneme sahip illerimiz diyebiliriz ve konumuzu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.